Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kurbanlıklarımıza dış parazit yapacağız. Dış parazit iğnesi. İç paraziti yapmıştık biliyorsunuz. Bundan önce izleyeceksiniz onu. Dış parazitini yaptık şu anda. İç parazitini yaptık, şu anda dış parazitini yapacağız. Bunu hep 10 cc, 8-10 cc arasında vuruyorum ben. İlaç ismini veremiyoruz. Kusura bakmayın. Şimdiden veteriner hekimlerinize sorarsanız herhangi bir, onlar zaten size söyler. Şimdi içeriden verirken biraz sıkıntı yaşadık iç parazitte. Hap olduğu için. Ama bunu pek sıkıntı olmuyor. Vuruyoruz. Şu dana biraz ters bir dana. Bakalım şimdi bir şey yapacak mı? Dur. İstediği kadar sert olsun. İğnede hiçbir sıkıntı olmuyor. İğneyi istediğim gibi vuruyorum. Şimdi ya parazit yapmazsak olmuyor arkadaşlar. Biliyorsunuz. Parazit hayvanın düşmanı. İç olsun dış olsun. Hayır. Bunu 15 gün sonra bir tekrar daha yaparsanız gene iyi olur hayvanlar için. Ondan sonra besiye başlayabilirsiniz. Bunlar bir sıçsın. Geçen gün iç parazit hapını attık biz bunların. Sabahtan göreceksiniz buralar şey gibiydi, göl gibi. İshal olmuşlar. Sen gel, seninle işim kalmadı. Bunu deri altı vurmanız önemli. Kas içine vurmayın. Her parazit iğneleri zaten deri altı vurulur. Genellikle. Çıtır çıtır sıçıyorlar. Yemi biraz fazla yükleniyoruz. Ondan biraz gübreleri şey. Zaman daraldı. O yüzden. 4 ay içinde hayvanların oluşabildiği en yüksek kiloya ulaşması lazım. Yeter sarsa çok vuracak. Sen biraz ters ters bakıyorsun ama. Yok bir şey oğlum, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Dur, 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 dur. Bazen deri girmiyor yine. Bunun da derisi kalın biraz.
Uşak kesmiyor o neyin nesi?
Arkadaş kaçıncıya sıkıyorsun sen ya? Biz İğneyi vurduğunuz zaman diğer hayvanın yanına geçmeyin. Çünkü o biraz iğne vurduğunuz için tedirgin olacak. Vurma şeyi var size. Bu da biraz sert hayvan. Niye dönmüyor bu? Hış. Hış. Dönmüyor. Ben de buradan vuracağım. Mecbur. Bu
Biraz sert lan.
adam şey ya. Bana diyor iğne işlemez diyor.
Alışmıştır oğlum.
Gel bakayım sarsıl.
Abi bana geldi şey.
Bu seneki danalar ama sakin. Çoğu sakin. Bir şu başta bir tane şey var. O bizi geçen bayağı bir zorladı. Hap atarken. Hış. Bu dananın da ön ayağında bir sıkıntı var. Tahmin ediyorum ki şey herhalde. Arabadan falan inerken şey yaptı. Vurdu murdu. Birkaç gün sonra daha düzelmezse ona bir iğne falan yapmamız lazım.
Bu sar.
Ben burada bir tekme yemiştim, hatırlıyor musun sen? 2020'de mi ne? Tam iğneyi yaptım bir döndüm. Arkadan adam bizi yere serdi.
Bir koydu.
Gülme lan. Ne gülüyorsun? Gülse de güler ama. He, ne oldu? Ne oldu? Bu da deli. Bu da biraz deli.
Oğlan vurma.
O bana doğru gelemez ki. İğneyi yiyince o tarafa kaçar. Tamam. Es. Ne oluyor? Dış parazitimizi de yaptık arkadaşlar. Bir tekrar daha yapacağız. Zaten onu da çekmeye gerek yok zaten. Bir sefer çeksek yeter, aynı şeyler. Bu işte böyle. Şöyle bir kapak fotoğrafı alalım. Oldu mu? Tamam, biraz geri basabilirsin. Bu işlem de böyle arkadaşlar. Kurbanlıklarımızın detaylı videoları gelecek. Bakım videosu olsun, şey videoları olsun. Şimdilik bu kadar. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.